Restorantın açılışı Şengül'ün itirafıyla bozulur. Herkes Şengül'ün söylediklerinin doğru olup olmadığını merak eder. Berk ve Elif'in aynı babadan kardeş oldukları ortaya çıkar. Ayla ise yaşadıklarını anlatmaya çalışır. Sarp, annesinin yalanlarını sorgulamaya başlar. Suzan ve kardeşler de Ahmet'in nasıl öldüğünü öğrenmeye çalışırlar. Akif ve Nebahat ise olayı çarpıtarak kurtulmaya çalışırlar. Okulda ise aşk hayatı karışıktır. Çiftler birbirlerini kıskanmaktadırlar. Edebiyat hocası kompozisyon ödevi verir. Sarp, Asiye'nin ödevini çaldığını iddia eder. Asiye ise ödevini bilgisayarından silen Lidya'nın kurbanı olur. Asiye'yi savunmak isteyen alt sınıflardan öğrenciler, Sarp'ın annesiyle ilgili duvarlara yazdıklarını videoya çekip Asiye'ye verirler. Asiye bu videoyla Sarp'ı okuldan uzaklaştırmak ister. Ancak Sarp ve Asiye arasındaki kavga büyür ve Sarp merdivenden düşer. Ayla da Şevval'in ofisinde tabletini bırakır. Şevval, tablette Akif'in cinayetini gösteren videoyu görür.